Merhaba arkadaşlar, bugün BomBom oynuyoruz. BomBom bir online oyun. Hemen ismimize girelim. Demir Efe Pro. Buna basınca sallama yapıyor. Tamam, karakter adı kullanılabiliyormuş. Hemen başlayalım bakalım oyuna. Daha önce hiç oynamadım. Arkadaşım tavsiye olarak oynuyorum şu anda. Galiba şu anda bir senaryo var. Biri çağırıyor beni. Korsanları. Hadi de. Tek kişi kaldı ya. Ne arıyorsun lan pro? Sen olduğun yerde kalıyorsun galiba. Ben anladım seni. Oo. Evet, güzel bir oyunmuş arkadaşlar. BomBom. Aşağıya linkini koyarım fakat önce kaydolmanız gerekiyor. Apps.337.com önce bir kaydolmanız gerekiyor. İzin ver diyelim ki oyunu açsın. BomBom. Merhaba Demir Pro. Bir dakika, ayarlar nerede? Tamam arkadaşlar, ayarları bulmamız lazım. Evet. Bir dakika.
Oo! Bir dakika Allah aşkına bir dakika. Bir dakika. Henüz açılmamış. Hemen şey yapacağız. Ayarlardan. Ses efektini de onu öyle diyelim. Şimdi ne yapabiliyoruz? Evet, oyun güzelmiş gerçekten de. Ve hemen bir selam yazalım. Gönderdik. Evet, selam yazdık. Gitmemiz gerekiyor. Savaş. Bir alalım. Antlaşma. Evet, hemen şöyle bir oyuna girelim. Oo, dünya boss ne be? Dediğim gibi ben ilk defa oynuyorum bu oyunu. Hadi be. Ne yapıyoruz yalnız şimdi? Arkadaşıma mı sorsam ki? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurup arkadaşıma soracağım. Arkadaşlar bir dakika. Gençler cevap yazmadı. Aha vallahi bulduk. <laughs> Tamam, kendimiz bulduk. Bam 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 bam. Skill mi kill da oynayacağız. Bu sitede var bayağı. Benimki %20 oldu vallahi, %20 iken. Tam %40 oldum. Estaigo, Estagio. Sıra bende mi? Oo! Öldü vallahi canım.
Hadi ya. Oğlum hiç atamıyoruz ha. Oo! Bak bu kötü oldu işte. Ana. Bu da değil mi? Kaç! Kaçamıyoruz. Çok. Kaçabilsek. Aha. Ulan anca oraya gidiyor. Abi kaçamıyoruz daha fazla. Biraz daha az tutturabilseydim. Hayır. Gerizekalı tutturamadım. Bogo lideri çok fena vuruyor ya. 40'ta attık. Oo, tam 40'ta tam. Çözdüm gençler felsefeyi. Tam 40'ta atıyoruz, okey. Sıra sendeyken şunu yapıyorum. Oo. Bak bu da iyi. Kaç. Ha, boşluğa basmışım az önce, o ondan çıkmış. Hadi canım ölmedik. Bu sefer de 50'ye gider herhalde. Oo. Hadi Bogo lideri ölecek gençler. Ha gayret bebeğim, ha gayret. Ve yine aynısında. İşte bu. Bogo liderini ilk bölümden yendik gençler. Başarılı. Win. I'm win. I'm win. I'm win. I'm win. Tek kişi iki Bogo'nun şeyinden aldı. Tek iki ve hoppa. 500 altınımız oldu. Hı. Şimdi bakalım altınlarla ne yapabiliyoruz? Market var mı oyunda? Aha, bitti.
Şuraya doğru biraz gidelim. Victor, Victor, oh yes. Bak çok. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Birlik kulübüne katılabiliriz galiba. Ha. Savurade. Arkadaş artı. Öyle. Sohbet. Sohbet. Neyse, birileriyle sohbet ederiz. Bir dahaki bölümümüzde tabii ki de. Evet arkadaşlar. Bugün kadar. Bombom'dan bu videoluk bu kadar. Seyrediniz için teşekkürler. Abone olmayı falan unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.